Yargının bağımsızlığını bir şey
Ne demek Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti? Ne demek?
Şimdi ben aynı şekilde söyleyeceğim.
şu, şu demek, şu demek AK Parti daha on yıl evvel
Bak ben de söyleyeceğim.
Bizim
kapatılırken siz o kapatma davası açan savcılara retorik siyasi destek verdiniz demek.
nereden çıkarıyorsun?
Siz de verdiniz. Sizin de açıklamalarınız
Nereden çıkarıyorsun?
Mesela ben de şimdi A K P
var.
Nereden çıkarıyorsun?
zihniyetinin
Allah Allah, bunları
Ne?
yargısını anlatmak istiyorum.
söylemeyelim mi?
Peki.
De, ne dedi şey
Söyleyince biz
Tamam.
mahkeme?
hadsizlik mi yapmış oluyor? Siz
A K P
A K P, A K P
dediniz ki AK Parti'nin kapatılmasına ilişkin güçlü
A K P zihniyetinin
laiklik
deliller var dediniz.
yargısını anlatmak istiyorum
karşıtı
O zaman buna
Söz
eylemlerin odağı
destek
ben.
vereceğim.
Lütfen.
verdiniz.
olmuştur dedi.
Tamam.
O zaman buna destek verdiniz.
Ben, ben de söyleyeyim size
E şimdi
Neye destek vermiş?
bakın.
o zaman o zaman yargı tarafsız ve bağımsız da şimdi mi tekrar
Zihniyet merakınızı gidereyim ben size.
Kardeşim,
Bak ben ben
değişti?
hukuka uygun çalışırsa bir parti tamam.
size zihniyet merakınızı gidereyim. Ben şimdi zihniyet
Buyurun.
Şimdi şöyle, Cumhuriyet
merakınızı gidereyim.
Şimdi bunu
Bir Sayın
Bakın şöyle bak
derli toplu...
şöyle.
Aksoy'u dinleyelim, bir cevap vereceğim
bak bak. Şöyle.
Ertan, Ertan Bey çok kısa bir
diyor.
Süre bitiyor ama.
şey söyleyeyim, siz devam edin.
Peki.
Eğer meseleyi, yargıyı işte ta bin dokuz yüz altmışlardan bugüne genel yapısı içerisinde alıp gerekirse kişi kişi somutlaştırarak, buna da eyvallah. Alırsınız, dersiniz ki Türkiye'nin yargının bağımsız olmasında veya tarafsız olmasında, düşük performans göstermesinde şu açmazlar vardır. Bu teknik olarak ele alınır. Sonra siyasi iktidarların yaptığı yanlışlar ortaya konur.
Evet. O yanlışlar nedeniyle insanlar hapishanede sürünmeye devam eder.
Bunu anlarım. Ama meseleye şöyle bakılıyor. Bugün Türkiye'de yargı bağımsız mı? Tamam değil ve değil diyelim değil. Ya bunu örnekle aç ama geçmişten bu yana yaşanan travmaları ortaya koy.
Öyle. Tabii örnek vereyim ben size.
Mesela ben Rezan Bey az önce en azından çizdiği çerçeveye de katıldığımı söyledim. Niye? Hem meselenin nasıl çözülmesi gerektiğine ilişkin hem de yargının hangi koşullar altında görev yaptığına ilişkin bütüncül bir bakış açısı ortaya koyduğu için. Tek bir taraftan bakıp yorumlarsak eğer, şöyle söyleyeyim. Siz de kendinize göre birçok malzemeyi ortaya saçarsınız.
Hı-hı.
Bakın bununla hemfikirim. Ben de saçarım. Ha ne olur? Karşılıklı herkes meramını söylemiş olur ama ortaya çözüm çıkmaz.
Tamam peki o zaman bunu yapmak için
Ama Türkiye'de yargı sorunu yok demek
Yani burada Mustafa Özyürek'in somut bir
bunu tamam.
kendimizi aldatmaktır.
davranışı olduğu için ben burada dile getirdim.
Bu, bunu bunu
AK Parti
Peki.
tamam.
Buyurun.
kapatılırken yüzde kırk yedi oy almış parti demokratik
Peki. Şimdi
Sayın Aksoy'u
bir tavır gösteremedi.
madem
dinleyelim.